Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok pratik ve en doğal haliyle kışlık menemen sos yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Menemen sosumuz için 4 kilogram yumurta domatesimiz var. Salçalık domates diye tabir edilen domatesten var. Bu daha etli oluyor. Mümkünse bunu tercih edin. 200 gram yeşil biber, 2 adet de kırmızı kapya biberimiz var. Hepsini yıkadım ve hazırladım. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Önce domateslerimizin kabuklarını soyarak başlayalım. Kabuklarını soyuyoruz ama daha sonra kabuklarını rondodan geçireceğiz ve hiçbir şekilde ziyan olmayacak. Onun için çok ince olsun diye özen göstermenize gerek yok. Şöyle kabaca soyalım kabuklarını. Bütün domateslerimizin kabuklarını soyduk ve hazırladık. Gördüğünüz gibi kabuklarımız da burada. 1 kiloya yakın neredeyse bir domates kabuğu çıktı. Hem vitamin kaybı olmaz domates kabuklarımızı değerlendirdiğimizde, hem de sos miktarında daha da fazla artar. Yani şöyle ağırlık olarak 1 kiloya yakın var neredeyse. Bunları da güzelce bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Domateslerimizi şimdi kabaca doğrayalım. Şu beyaz küçük kısımlarını alalım. Ben rondodan geçiriyorum. Onun için küçük küçük doğramıyorum. Şöyle kabaca 2'ye 3'e bölüyorum. Rondoda da çok parçalamıyorum. Hafif şöyle bir parçalıyorum. Tam kıvamında oluyor. Domateslerimizi de 2'ye 3'e bölerek kabaca doğradık. Ama siz bu şekilde hazırlamak istemiyorsanız daha küçük küçük minik minik doğrayarak o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben rondodan çekeceğim için kabaca doğradım ve bu şekilde hazırladım. Şimdi de biberlerimizi hazırlayalım. Baş kısımlarını keselim. Ve daha sonra şöyle birer santim kalınlıkta, enlilikte keselim. İçinde biber çok istemiyorsanız veya gözükmesini istemiyorsanız çok ince ince de doğrayabilirsiniz. Tercih size kalmış. 2 adet de kırmızı kapya biberimiz var. Bunların da çekirdeklerini çıkardım. Bunları da şimdi bir kabaca şöyle doğrayacağım. Çünkü bunları da rondodan geçireceğim. Onun için çok küçük ince doğramama gerek yok. Böyle kabaca parçalayacağım.
Şu şekilde doğramam yeterli. Kabuklarla birlikte bunları da rondodan geçireceğim. Rondomuzun içine biraz kırmızı biber daha atalım. Biraz da domates kabuklarımızdan koyalım. Ve bunları iyice püre olana kadar rondomuzdan çekelim. Bakın nasıl bir püre haline geldi kabuklarımız ve biberlerimiz. Hem çok güzel bir kıvam verecek sosumuza, menemen sosumuza, hem de lezzeti içinde kalıyor bu şekilde. Şimdi bütün kabuklarımızı ve kırmızı biberlerimizi bu şekilde çekip hazırlıyorum. Şimdi domateslerimizi kabaca bir rondodan geçireceğiz. Kabuklarımız ve biberler gibi çok iyice püre haline getirmeyeceğiz. Hemen şöyle bir iki tur döndüreceğim, parçalayacağım. Şimdi bunu da bir kabıma alalım. Bakın tane tane duruyor daha parçaları. Tam püre haline getirmiyorum. Ama siz bu şekilde istemiyorsanız dediğim gibi minik minik küçük küçük doğrayarak da yapabilirsiniz. Taneleri de şu şekilde görüyorsunuz daha duruyor. Şimdi bütün domateslerimi ben bu şekilde hazırlıyorum. Domates sosumuzun hepsini güzelce rondomuzdan geçirdik. Şimdi artık ocağımıza geçip menemen sosumuzu pişirmeye başlayabiliriz. Tenceremizin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağımızı alalım. Ve içerisine de doğradığımız yeşil biberlerimizi alalım. Ve 1-2 dakika şöyle soteleyelim, karıştıralım. Biberlerimizi bu şekilde 1-2 dakika kavurduk. Şimdi tenceremize domates kabuklarımızı ve kırmızı biberimizi alalım. Bunları da şöyle 1-2 dakika bir kavuralım. Biberlerimiz ve domates kabuklarımız da kavruldu. Şimdi artık domateslerimizi ilave edelim. Şöyle yavaşça ilave edelim. Kabım büyük olduğu için ben iki seferde koydum. Şimdi iyice karıştıralım. Ve orta ateşte, kısık değil, çok da açık değil ama orta, şöyle güzelce kaynamasını bekleyelim. Kaynamasını beklerken ara ara karıştıralım. Şöyle dibini tutma olmasın.
Menemen sosumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaynamaya başladı. Bu şekilde 30-40 dakika ara ara karıştırarak sosumuzu güzelce pişirelim. Sosunuzun eğer acı olmasını istiyorsanız bu aşamada içerisine 3-4 tane acı biberi atıp bu şekilde de kaynatabilirsiniz. Hafif acı da olur, çok acı da olmaz. Doğrarsanız daha acı olur. Ama kırıp atarsanız veya ikiye bölüp hafif acılı daha güzel olur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Menemen sosumuz kaynarken kavanoz kapaklarımızı da kaynatıp steril edelim. Sosumuz 30 dakikadır kaynıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. Rengi, dokusu harika oldu. Şimdi içerisine tuzunu ve şekerini de ilave edelim. 2 yemek kaşığı kaya tuzu, silme yemek kaşığı, çok dolu değil. 1 tatlı kaşığı da toz şeker. Bu da domatesimizin asit oranını dengelesin diye. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Bir 10 dakikada bu şekilde kaynatalım. Menemen sosumuz 10 dakika daha kaynadı. Harika oldu. Tadına tuzuna da baktım. Tam kıvamında. 2 silme yemek kaşığı tuz da tam gelmiş. Siz de damak tadınıza göre bakarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve sıcak sıcak kavanozlayalım sosumuzu. Doldurmadan önce şöyle bir karıştıralım ki her yana eşit oranda dolsun biberi, domatesi. Şimdi sıcak sıcak kavanozlayalım. Kapaklarımız mutlaka yeni sıfır kapak olsun arkadaşlar. Kaynattık az önce de. İki içeriye bir ters iyice sıkıştıralım ve ters çevirip vakumlaması için kapatalım. Harika bir sos oldu. Kışın bol bol sağlıklı, güzellikle inşallah tüketirsiniz. Denersiniz ve beğenirsiniz. Ben her yıl aynı tarifimle yaparım. Herkes de çok beğenir. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer kenarlarda taşma bulaşma varsa onları da şöyle silelim.
Bütün menemen soslarımızı kavanozladık. Şimdi üzerini bir mutfak havlusuyla örtelim ve bir gece bu şekilde bırakarak kapaklarını güzelce vakumlaması için bekleyelim. Kavanozlarımız örtünün altında bir gece dinlendi ve kapaklarını çok güzel bir şekilde vakumladılar. Bu şekilde vakumladıktan sonra aylarca hatta yıllarca saklayabilirsiniz. Serin, karanlık bir ortamda saklarsanız daha uygun olur. Harika menemen soslarımız oldu gördüğünüz gibi. Menemen sosumuzun de kıvamını göstermek istiyorum şöyle. Tam kıvamında harika bir lezzetli menemen sosumuz oldu. Tüm kış boyunca afiyetle tüketebilirsiniz. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.